Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Lig'in yirmi üçüncü maçında Kayserispor deplasmanına konuk oluyor. Her zaman yaptığımız gibi maç önü videosunda saha içerisini konuşmaya çalışacağız. Ancak bugünü özel saha dışına iki kelime etmeden geçmemiz imkansız. Çünkü maç maçtan önce bile çok gergin bir ortama hali hazırda yer buldu. Fenerbahçe taraftarı Kayserispor'a alınmadığına dair bir karar çıktı. Ondan sonra mahkeme tarafından da bu karar kaldırıldı. Bunlara da en azından değinmemiz gerekecek. Fenerbahçe Kayserispor maç önü videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com bizlerin son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızı bulundurduğumuz sitemiz. Sitemizin linki de açıklamalarda mevcut diyerek gelin hep beraber Fener Kayseri maç önü videosuna geçelim. Fenerbahçe ligin yirmi üçüncü haftasında Kayserispor deplasmanına gidiyor. İlk maçta Kadıköy'de oynanan maçta Kayserispor taraftarı Kadıköy'de ağırlanabilmişti. Fenerbahçe taraftarının Kayserispor'a da alınmamasının ana sebebi haliyle Kadıköy'de olan hükümetin aleyhine hükümet istifa sloganlarıydı. Çünkü Fenerbahçe taraftarına açıkçası bir terörist muamelesi yapıldı, bir provokatör muamelesi yapıldı. Oysa ki herkesin tabii ki bu demokratik hakkı. Fenerbahçe taraftarının gelmemesi için hiçbir somut bir gerekçe yok iken birden Kayserispor yönetiminin il güvenliğe başvurması ve Kayseri Güvenlik Kurulu'nun da bunu taraftara almadığı bir ortama denk geldik. Açıklamanın üzerine Fenerbahçe taraftarının alınmaması da bu ülkede şu anda yine ilk kez bu düzeni Fenerbahçe üzerinden deneme gibi bir duruma söz konusu oldu. Çok absürt, çok saçma. Bu karardan geç de olsa dönüldü ama aba altından da sopa gösterilmiş oldu. Fenerbahçe taraftarının oraya gidip kimseye bir rahatsızlık, kimseye bir taşkınlık çıkartmayacağı çok çok açık. İlk maçta Kadıköy'de Kayseri'yi biz ağırlayabiliyorsak Kayserililer de, Kayserispor'da, yönetim kurulunda, camiada, şehirde Fenerbahçe taraftarını pek tabii ağırlamak zorundadır deyip saha içi tarafına geçelim. Fenerbahçe Kayserispor deplasmanına gidiyor. Galatasaray derbisinden sonraki altıncı maçımız ve Kayserispor'dan sonra bay geçeceğiz. Aslında çok kritik bir eşikti bu. beş maçta dört galibiyet bir beraberlik yaptık. Baya kadar olan süreyi her zaman çok önemsemiştim. Çünkü baydan sonra bambaşka bir lig serüveni başlayacak. Bu süreçte Galatasaray'ın puan kaybetmemesi, seriler yaparak gitmesi artı bu haftada Antep ile ve Antep'in de ligden çekilmesiyle beraber bay geçerek garanti üç puan almasıyla beraber Fenerbahçe için yine puan kaybı kredisi olmadığı bir maça dönüştü Kayserispor deplasmanı. Ancak Kayseri Lig'in en ne oynadığını bilen, en fazla taktik deneyen hocasına sahipken saha içerisinde de hem topu alan rakibe karşı hem topu veren rakibe karşı çok ciddi aktif olabilmeyi başarmış bir ekip. Ligde yedinci konumdalar. yirmi iki maçta on bir galibiyet, iki beraberlik, dokuzda mağlubiyet alıp otuz beş puana sahipler. yirmi iki maçta otuz beş tane atarak otuz tane de yediler. Şöyle bir Kayseri çok basit tanımlayabileceksek Kayseri'nin zaafları olan, güçlü yönleri olan ve çok gol atmaktan, çok gol yemekten çekinmeyen bir rakip. Çağdaş Atan aslında her zaman böyle takımlara yarar. Yani Çağdaş Atan'ın Alanyaspor'unu izlemekten de çok keyif alıyorduk. Çağdaş Atan'ın bence Kayserispor'unu izlemek de çok ciddi hem keyif veriyor hem de futbol anlamında öğretiler de sunuyor. Çağdaş Atan hiçbir zaman bir formasyona bağlı kalmış bir teknik direktör değil. dört bir dört bir oynuyor. üç dört iki bir, üç dört bir iki, beşli, altılı, Her şeyi her maç farklı maçlarda deneyen, hatta maçın içerisinde de sol stoperini çıkartıp sağ iç merkez oyuncusu atarak üçlüden bir anda dörtlüye dahi dönebilen bir teknik direktör. Bu anlamda benim kendisini çok da takdir ettiğim bir teknik direktör. Normal şartlarda topu veren bir Karagümrük var. Karagümrük'ü de yenebildiler. Topu alan ve topu vermekten çekinen bir Başakşehir var. Başakşehir'i de yenebildikleri oldu. Yani Çağdaş Atan'ın iki oyuna karşı da yapabildikleri çok açık. Bir maçın içerisinde iki tarz mantalite benimsiyor. İki tarz ana şablonları var. Bir, önde baskıdan çekinmiyor Kayserispor takımı. Üçlü oynadıkları zaman daha iyi adam eşleşmesi yapabildikleri için önde baskıda her stopere ve her stoper bek arasında girilebilecek koşuda merkez orta saha, mesela Fenerbahçe'de Arao'nun gelip top alacağını düşünürsek oraya dahi demarke bir şekilde bırakmadan kendi adamını gönderip eşleştiriyor. Fenerbahçe karşısında ben üçlü bir Kayserispor bekliyorum. Fenerbahçe'yi önde basan bir Kayserispor bekliyorum. Top rakipteyken bunu oynayan Kayseri top kendisindeyken ne yapıyor? Fenerbahçe geriden pasla çıkan bir takım mantalitesinde değil. Ha, son maçlarda pas oyununu biraz daha deniyor ama bunu rakibinin kendi ikinci, üçüncü bölgesinde ve rakibinin de kendi birinci bölgesinde yapıyor. Yine de stoperlerden ben ısrarla pasla çıkayım anlayışına sahip değil. Çağdaş Atan da geriden pasla çıkma mantalitesine sahip bir takım. Fenerbahçe'nin en güçlü yönü ne? Önde baskı. İnanılmaz bir şekilde önde basıyor Fenerbahçe. Bunu Dünya Kupası arası öncesinde çok daha iyi yapabiliyorduk ve bence Adana maçında da bunun örneklerini, sinyallerini gösterdik. Çağdaş Atan'ın ekibi de stoperlerinden değil de hani stoperleri topu kullanıyor ama merkezden Campagnaro üzerinden yine pasla çıkmayı mantalite edinmiş bir takım. Fenerbahçe'nin orada Kayserispor'un yapacağı gibi doğru adam eşleştirmesiyle önde baskıyı yaparsa oradan gol çıkartabileceği bir maç, bir oyun, bir analiz kendi açımdan yapabildim. Buna dair ilk maçtaki Kayserispor, Kadıköy'de oynadığımız maçtaki Kayserispor çok güzel bir örnekti. Takım Kayserispor oyunu yaklaşık otuz beş kırk metreye kadar daraltmak isteyen bir ekip. Fenerbahçe'de oyunu o zamanlarda otuz beş kırk metrelere kadar daraltmıştı ve Fenerbahçe dakika yetmişe kadar Kayseri ceza sahasına dahi sokmamıştı. Çağdaş Atan'ın voleyde konuk olduğu programda Fenerbahçe bizi tamamen kilitlemişti dediği bir açıklama vardı. Ben üçlü ile Fenerbahçe'yi daha çok beğeniyorum demişti. Doğru. Üçlü topla oynamak isteyen rakiplere karşı çok güzel bir rakibi sindirme taktiğidir aslında. Formasyonudur. Çünkü her zaman artı bir olabilme avantajım var. Ancak Fenerbahçe son zamanlarda dörtlü oynuyor. Luan Peres eksikliği var ve Çağdaş Atan'ın şu anda dörtlüye göre çalışacağını düşünüyorum. Evet, dörtlü oynadığımızda biz de boşluklar veriyoruz ama önde oynayabilecek King ve Valencia ikilimiz var. Batshuayi'nin sakatlığı var. Solda Rossi, sağda İrfan ve merkezden getirebileceğimiz bir baskıcıyla daha Fenerbahçe Kayserispor'u ön tarafta kilitleyip yine otuz kırk metrede oynaması gerektiği oyunu elli metrelere çıkartabilir maalesef ama önde yapacağı baskıyla gollere girebilir, pozisyonlara girebilir. Bu açıdan Fenerbahçe için yine bir mental eşik maçı. Bunu da alıp dememiz gerekiyor ki altı maçta derbi sonrasında üç sıfır Galatasaray'ı kaybettikten sonra altı maçta beş galibiyet Bir beraberlik yaptık. Biz bu şampiyonluk yarışında varız. Biz de hala bu masada olmaya devam ediyoruz dememiz gerekiyor. Haftaya bay geçeceğiz. Galatasaray'ın da puan kaybını bekleyeceğiz. Fenerbahçe'den nasıl bir ilk on bir bekliyorum? Fenerbahçe'nin çok eksikleri var. Batshuayi günü bugün de idmanla, bireysel idmanla tamamlamış. Pedro'nun gidip gitmeyeceğini bilmiyorum. Henüz kamp kadrosu açıklanmadı ben bu videoyu çekerken. Luan Peres'in on günlük sakatlığı daha olmuş. Yani artık Luan Peres'ten ümidi kesmemiz gerekiyor mu? Onu da bilmiyorum ama altı ayın üzerine bir on günlük sakatlık daha artık dikiş tutacakmış gibi de gelmiyor. Umuyorum ki Batshuayi'nin olmadığı senaryoda Fenerbahçe Joao Pedro'suna kavuşabilir. En azından sonradan girebilecek bir Joao Pedro'ya ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Dörtlü bekliyorum Fenerbahçe'den ve bu maç Jadon'un oynamasını bekliyorum. Oosterwolde, Ferdi sol ve sağ beklerimiz. Merkez ikili de yine Atilla ve Samet Akaydın bekliyorum. Önünde Arao yine stoperlerin arasına girebilecek. Benim bu maçlık tercihim Miha Zajc değil. Fenerbahçe'de Arao'nun yanında Mert Hakan veya Crespo oynamalı. Neden? Crespo oynamalı. Crespo oynarsa Fenerbahçe çok ciddi önde basabilir. Arkadan getirebileceği bir oyuncu var. Mert Hakan oynarsa yine önde pres yapabilir ama Mert Hakan oynarsa da Mert Hakan Crespo'dan topu daha iyi kullanabiliyor. Hani hem pres yaparız hem topu aldığımızda kullanabiliriz. Minimum top kaybı yapmamız lazım. Bu çok önemli. Sağ kenarda İrfan bekliyorum. Arda da son idmanda grip olduğu için katılmamış. Arda sonradan oyuna girer bence. Sol tarafta Rossi, Ener ve King üçlüsü bekliyorum. Ener dribbling üzeri baskı yapabiliyor. King dribbling üzeri baskı yapabiliyor. Rossi topsuzda ortalığı karıştırabilen bir futbolcu. Bu üçlünün Kayseri'ye çok ciddi baskı yapması lazım. Fenerbahçe'de bu tarz bir şablon ve on bir ile çıkacağını düşünüp Kayseri'den de çok gollü bir maç beklediğimi söyleyip iki üç, iki dört, iki beş gibi skorlarla bir şekilde galip gelip dönmeyi başarmalı. Jorge Jesus bize şu ana kadar şunu gösterdi, şunu öğretti. Fenerbahçe zor gözüken maçları kolay aşmayı biliyor. Mesela yine bir içeride Kayseri, yine bir içeride Alanya, yine bir Adana Demir maçlarında Jorge Jesus ortaya C V attı, kimlik attı, doğru rakip analizi yaptı ve Fenerbahçe el kol sallayarak maçlardan çıktı. Kayseri'de analiz edilmesi çok zor bir takım değil. Güçlü yönleri ve zayıf yönleri belli bir takım. Buna dair de Jorge Jesus'un yine iyi bir taktik anlayışıyla Kayseri'den çıkacağını düşünüyorum. Kayseri'nin de kadrosunu üçlü beklediğimi söyledim. Hoseyni ve Attama ikilisinin yanında son maçta Arif'i oynattı. Altyapıdan çıkan on dokuz yaşındaki stoperleri. E, topu Arif'ten kullandırmıyor ama çok doğru bir üçlü oynatıyor Çağdaş'tan. Çünkü Hoseyni birazcık daha çok çevik olmayan ama topla ilişkisi iyi. Attama keza çok çevik olan topla ilişkisi kötü. Orada doğru bir denge yakaladı. Sağ kanat bekte Onur Bulut gittikten sonra Gökhan Sazdağı, Campagnaro ve Karim'i merkezde. Sol kanat bekte de Carlos Mane oynatıyor. Mane merkez oyuncusu olmasına rağmen kanat bekte oynatmasının ana sebebi kanat bekini içeri getiriyor. Kanat bekini rakibe baskıya gönderdiği zaman half space'e sokarken rakip baskıya geldiği zaman Kayserispor atağa çıkacağı zaman Mane'yi bek gibi kullanmıyor, kanat bek gibi kullanmıyor. Campagnaro ve Karim'in arasına getirip Bir üçlü merkez oluşturuyor. Yani Kayserispor için kanat bekten çıkılacak bir hücum organizasyonu yerine Campanharo ve Karimi'ye Arao ve Crespo veya Mert Hakan diyelim baskısı geldiği zaman Carlos Mane orada artı bir yapacak ve o geçişi çok iyi sağlayabilen bir futbolcu. Yani Fenerbahçe merkezdeki ikiye iki yakaladığı adam eşleşmesinde ekstra gelecek Carlos Mane'ye ya belki geriden bir destek ihtiyacı doğabilir. Ön tarafta üç dört iki birde Emrah ve Cardozo'yu oynatırken en uçta da Mehmet Yam'ı oynatıyor. Doğru baskı, doğru adam eşleşme, özellikle Carlos Mane'nin merkezleşmesinde adam kaçırmama ve önde baskıyla beraber bulduğumuzda atmamız gereken bir maç. Şampiyonluk yarışındayız hala. on bir maçımız var Galatasaray derbisine kadar. Bayı çıktığımız zaman on maçımız kalacak. Fenerbahçe vura kıra bir şekilde devam etmek zorunda. Fenerbahçe'nin bu hafta Sevilla maçı var. Kayserispor maçını aradan çıkartıp bir şekilde galip gelmeyi başarıp tüm odağımızı da Avrupa kupalarına, U E F A'ya çevirmemiz gerekiyor. Ondan sonraki hafta çünkü Bayız ve Sevilla'dan sonra bir daha Sevilla ile oynayacağız. O yüzden Fenerbahçe'nin ligi Kayserispor'un yenip ligi artık bir unutması gerekiyor. En azından on gün lig tarafını düşünmeyip sadece Avrupa'ya odaklanması gerekiyor. Ama Avrupa bundan bir sonraki adımımız önce Kayseri'yi yenmemiz gerekiyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. yirmi iki gün sürmesi planlanan oyuncak toplanma kampanyamıza bugün itibariyle son vermiş bulunmaktayız. Çünkü te çok çok teşekkür ederek hepinizin destekleri sayesinde kolilerle dolduk taştık. Bundan sonra devam ederse koliler biz organizasyonda sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyoruz. Kolileri ayıklayıp tek arabaya sığdırıp kendimiz gitmek istiyoruz. Organizasyonda sıkıntı yaşamamak adına ve verdiğiniz büyük destekten ötürü çok çok teşekkür ediyoruz ve kampanyamızı tamamladığımızı, sonlandırdığımızı hepinize bildirmek istiyorum. Kampanyayı açarken aslında tereddütlerim vardı. Kendimizce projeyi çok benimsemiştik ama çok fazla gelir mi veya çok az gelir mi, yetebilir miyiz diye düşünüyorduk. Herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın diyerek bir sonraki videolarda da görüşmek üzere dileyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.